Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Bizden size selamlar, sevgiler, saygılar. Hafiften yağmur yağıyor. Yağmurlu bir İstanbul gününden hepinize selamlar. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Can dostlarım benim, güzel arkadaşlarım.
Bizim kafesin arka tarafı da açık, gördün mü?
Neresi?
Arka tarafı demir açık. Bak o da uçuyor artık.
Ya.
Uçacak.
Çıktı mı?
Ha, misli çıktı. Gördün mü?
Ağzını yerim ben senin aşkım.
Abisinin kuyruğunu yolacağım. Kuyruğunu yolmayınca o da şey diyor.
Yok.
Kalkma, kalkma, kalkma. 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 Mislere bak, buralarda şey diyor.
Ağzını yerim oğlum benim.
O yumurtaya yaptı her şey. O yavruya kusuncu daha güzel olacak. Daha dişi çıkamadı. Suları bitmiş mi lan?
Çıkmadım hala.
Daha Mustafa abinin verdiği yemleri yiyorlar, yesinler.
Bugün vermişim Mustafa abi yine.
Vermiş baksana.
Aynen.
Karışık yem dolu. Bak orada yemledim ya, erkek oraya gidiyor direkt.
Aynen. Evet. Aslında oraya alışması lazım. Oradan kalkar oraya.
Oraya oynattıracağım zaten onları.
Çık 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 çık. Çık aşkım çık.
Ha, yeni çıktı daha.
Şeyde mi yatıyor?
Dün ayırdım o tarafa doğru hepsini. Eşleşsin diye.
Hı.
En sonu darıldı.
Hangisiyle?
Bunlar bozuyor. Köyden gelenler şey işte, uçurduğumuz erkeğe. Erkekle bozuyor.
Ay şunu bir tutturamadım kamerayı ya.
Bunlar suları
Tam da tutturamadım. Yavru da çıktı mı?
He?
Su içmeyi öğrenemedi daha hala değil mi?
Yavru mu?
Evet.
He.
Yabanın yavruları ne alemde?
İyi.
Var mı suları?
Var ya daha. Daha da aslında günlük şey etmek lazım.
Değiştirmem lazım.
Günlük değiştirmek lazım çünkü suları. Kafesin öbür tarafı daha açık. Buralara 2-3 tane şey atmak lazım.
Üşüyorlar mı orada?
Akıllı vida. O taraf komple açık.
Üşüyorlar.
Kedi kafayı soksa girer.
Ana!
Hiç vida yok. Hiç atılmamış vida. O taraf sede açık. Sonradan fark ettim. Hiç şey yok.
Bak hala su arıyor. Hala su arıyor.
Değil mi?
Böcük. Evet bak gördün mü oraya gittiler.
Bir öğrenemedi. Aşağıdaki öğrendi. Final. Lan neyse. Bu videoyu hiç sevmedim ben. Kaçırıyorum böyle.
Çok gelmiyor zaten ki sesler. Uzaktaki sesler gelmiyor.
Gelme.
Sadece benim bir de yanımda olanın sesi.
Gelmez sana burnumun dibindesin.
Bunu göremiyorum ben. Neden bunun dibindeyim? Kaç metre uzaktayım?
Burnumun dibindesin.
Herhalde bunun dibinde olacağım. 28 senedir nerede olacağım? Başka.
Şu araba uçurma.
Beyaz kalk.
Ya kuş var ya. Ona göre bir erkek bulacağım, bir eşleyeceğim. Kuş salladı.
Uçurmak lazım.
Uçurmuyorum ya kaç gündür.
Uçurmak lazım. Ver şu şeyi de acı kaldırayım. Ver.
Arap'ın kanatları yok. O da korkar diyor benden. Başteleye yok.
Ya fazla şey yapmazlar azıcık. Ama kanatlar da çırpmaları lazım ki açılsın.
Lazım da o Arap'ın başteleye yok. Zarar görürse kırar. Kırdı mıydı bir sene bekleyeceğim o kuşu.
Nasıl kırar? Aferin, gördün mü beyazı babası?
Takla mı attı?
Evet.
Hayret.
Vallahi taklattım oradan. Normalde hiç burada böyle alçak atmıyordu. Oğlum ağzını yerim ben senin. Aferin oğluma.
Oğlum.
Ha?
Oğlum.
Baba kovala dedi, izin verdi.
Kovala o yandakileri.
Şşş. Uçun haydi. Şşş. Uçun. Şşş. Elimde bir şey yok ki. Kalkmazlar. Şşş. Elimde bir şey yok ki. Kalkmazlar böyle. Annem sen.
He. Sen geç.
Aferin. Şşş. Uç. Şşş. Şşş.
Nasıl dişiyle?
Şşş. Şşş.
He.
Şşş. Şşş. Açılın açılın.
Yok, uçuyor. Yağmur yağıyor.
Telefonun şeyine yağmur damlası şey yapacak diye de korkuyorum ha.
Bu ikisi uçar.
Uçsunlar.
Dişiyi kaldırdım ya.
Evet.
Aslında miski dişiyi de kaldırmamız lazım da.
Kaldır.
Miski dişi ayrıldı aslında tutup. Bu iki dişilerin ikisini atacağım. Miski dişiyle. Ha bu cici baş dişi.
Aynen. Bak yükseldiler. Ama onlar ya bak, bizimkiler de yükselmiş bak.
Yabaniler ne? Yabaniler uçuyor bak.
He. Bizimkiler de şey yapıyor da ben kamerayı kaldıramıyorum ya.
Hala su arıyor ya.
Martı vurayım neyi deme git.
Kümesi de kapatmadım ya.
Aynen soğuk alacak.
Martı git, martı git.
Rahat bırak kuşları. Sisli ya bek. Şey yapmıyor. Aa, iniyor. Bak inecek. O da kalktı.
Tamam o dördüncü.
Beyazı da kaldırsaydın keşke. Ha o da kalkıyor.
Şerefsiz.
He?
Bilemem bak erkeğin dişiyi.
Aynen. Şöyle camın altına geçeyim de yağmur şey yapmasın bari.
Aslında sokup onları uçurmak lazım.
Taklalarını çekemiyorum çamın altında.
Yürü. Ya hemen kendini saldı. Hiç sefer mefer yok bu kuşta ya. Hiç sefer yok bu kuşta.
Alışacak ya o da.
Yok şey yok. Kendini bırakıyor.
Tamam, alışacak yavaş yavaş. Bak onu o sefer yapıyor, gördün mü?
Tamam işte o seferli niye besliyorum o kuşu ben? Onun için besliyorum.
Bak geliyor, sefer yapıyor orada, takla atıyor gidiyor. Ama ben çekemiyorum tabii. Çamın altından yağmur damlası şey yapmasın diye inişe geçti.
Bir tane bu da yavruları büyüyünce ben patlıyı kendini bırak.
Ya sen işte uçmayacakları kafese koysan tekrar biraz uçarlar da en azından. Şu kapıyı kapatak mı koyacağım içeri biraz? Şeyler uçmayacak olanları. Kuzum. Ağzınızı yerim ben sizi. Bak bak bak.
Halen su atıyor ya. Ne kadar şey. Kaç. Kaçma kaçma seni. Seni kaldıracağım diyeceğim de.
Tamam işte hepsini şey yap, uçuracak olacaklarımızı salarız.
Şuna bak, mısır yemeye çalışıyor.
Ağzını yerim senin güzel oğlum.
Şuradan yaklaşsana kuşu.
Güzel oğlum. Kızım gir içeri. Gir kızım. Şş.
Ne? Gitme.
Gir. Girin girin hadi. Aferin size, gir. Gir. Bak. O çık.
O dursun, o dursun.
Gir oğlum. Daha sen uçama. Baby. Ha, geri girdi.
Nasıl giriyorsun bak.
Evet dostlar, bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.